Olacak O Kadar televizyonu bir televizyon programı olduğu için bünyesinde reklamlar ve haberler vardı.
Bir süre sonra bu yapı, bu kalıp pek çok programda görüldü. Skeçlerin benzerleri, taklitleri hiç bitmedi.
Biz görevci gülmece dediğimiz güldürü türünü seçtik hep.
Kuru kuruya yalandan güldürmedik sizi. Hep bir şeyler söyledik. En sıradan parçamızda bile size mesaj ilettik.
Saat kaçtan beri böylece dikiliyoruz. 8 senedir korodayım. Bir tek kere soloya çıkamadım. 50 kişinin içindeyim. Ben de insanım, benim de canım var. Tek başıma şarkı söylemek benim de hakkım. Şuna bak şuna. Nasıl da elini büyük bir hararetle sallıyor. Gören de önemli bir iş yapıyor sanır. Sanki o elini sen sallamasan biz okuyamayız Allah'ın adamı. Bana bakıyor. Anladı mı acaba? <laughs> Gülümseyeyim. Yok yok, çok oldu. Bu sırığı da niye benim yanıma koymuşlar sanki? Biraz dik durayım bari, dur. Ayaklarımın üstünde mi dursam acaba? <laughs> Ne yapsam boş, herif yüksek gerilim hattı gibi. Şöyle biraz ortalarımı geçsem ne yapsam, belki biraz daha iyi gözükürüm.
Ya bu önümdeki kadına ne demeli? Bunun kocası var mı acaba? Varsa da yemiştir bu adamı. Onun için ne düşündüğümü anladı mı acaba? Şunun boyuna bir yükselebilsem. Bir gayret edeyim bakayım, ayaklarımın ucunda kadının eteğine mi bastım, ne oldu? Şöyle bir yüksel.
Yeter ulan, bundan sonra solo okuyacağım ulan, yeter ulan. Nihansın, ne konuşma.
Nihayet.
Deden. Senin de el sallamana lüzum yok. Ben kendimi idare ederim ulan. Dürüyemin elleri kalaylı, ah kalaylı. Artık kimse beni koroda tutamaz. Bundan sonra soloya çıkacağım ulan. Nihansın dideden.
Allah hepimizi korusun ya Rabbi. Bizim de sonumuz böyle olabilir arkadaşlar.
Finale doğru yol alırken bize ait olan süreyi biraz aşıp yayınlanmasını istediğiniz bölümlerimizi eski yeni karıştırarak sizlere yayınlayacağız.
Biliyorsunuz artık gelenekselleşti. Her 13 bölümümüzün sonunda sizlerin isteği doğrultusunda klasikleşmiş parçalarımızı yeniden yayınlıyoruz.
Adresimiz ve telefonumuz şu anda ekranınızda.
Sizlerle birlikte girdik 100. bölüme.
Sağlıklı olun ve daima gülün.
Daima!
Aç gözünü seyret, tekrarı yok bunun.
İşimiz muhabbet, efkarı yok bunun.
Arada bir dilimiz sürçer ise affola, tutmasını biliriz de kemiği yok bunun. Arada bir dilimiz sürçer ise affola, tutmasını biliriz de kemiği yok bunun. Olacak, olacak, olacak o kadar. Olacak, olacak, olacak o kadar. Olacak, olacak, olacak o kadar. Olacak, olacak, olacak o kadar.
Niyetimiz kimseyi kırmak değildir.
Şuradakini buraya koymak değildir.
Arada bir zülfiyare dokunduk.
Tam yerine rast geldi manzara koyduk. Arada bir zülfiyare dokunduk. Tam yerine rast geldi manzara koyduk. Olacak, olacak, olacak o kadar. Olacak, olacak, olacak o kadar. Olacak, olacak, olacak o kadar. Olacak, olacak, olacak o kadar.
Niyetimiz kimseyi kırmak değildir. Şuradakini buraya koymak değildir.
Arada bir zülfiyare dokunduk. Tam yerine rast geldi manzara koyduk.